Çorba diyor. Gireyim mi? İhtiyacın olan Valorant. Yok, sağ olasın kardeşim. Allah razı olsun. Turnuva ağacı değil mi? Başla. Lebeniye çorbası. Iiii! Balık çorbası ne lan? Vallahi arkadaşlar. Lebeniye çorbası dediğimiz ekşi mi oluyor biraz? Aa, lebeniye çorbası evet. Yoğurt çorbası. Oo, bu güzel olur. Ben lebeniye derim. Sadece aboneler mi oy veriyor? Sadece aboneler mi oy veriyor? Ya bu bildiğimiz yoğurt yayla çorbası ya. Yoğurt çorbasının nohutlu hali. Ben bu lebeniye diyorum babacım. Ben lebeniye diyorum. Mis gibi. Vallahi bu yenir. Lebeniye diyelim. Balık çorbası. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Kumbursiye çorbası, düğün çorbası. Düğün çorbası, o üstündeki o sirkenin kokusu burnuma geldi. İçinde hafif mantarımsı bir şey mi olurdu? Düğün çorbasında. Etli olan, tamam. Düğün çorbası net. Peki bir şey diyeceğim. Kumbursiye çorbasını siz biliyor musunuz da konuşuyorsunuz? Herkes kafasına göre oy verdi. Kumbursiye çorbası. Kumbursiye çorbası ne? Ananı sikeyim, bu ne lan?
Etini ve nohutunu
<laughs> Bu ne oğlum, Resident Evil çorbası gibi. Kulaklığım çalışmıyor.
Düdüklüye mi koyalım?
Evet. Kuzu eti bu.
Kuşbaşında var. Eti de ilave
Aa, bir dakika lan.
ediyoruz.
<laughs> Harbi Resident Evil çorbasına benziyor.
Kumbursiye.
Biz üçüncü yemeğimiz olan
Geç öteki yemeğimi dönen tarifi alabilir miyiz hanımefendi?
Abi ne oldu? Harput Kalesi'ne geldik. Çorbayı göremedik daha ya.
Veririz.
Sıdıka Hanım dolaptan nane ve pul biber çıkarıyor.
Bu nasıl bir çorba? Ben bunu çok merak ettim ya. Pınar Altuğ. Ha, Pınar abla. Kuşbaşı et, arpacık soğan, he, patates, yoğurt, nane, tereyağı, tuz. E Johnny, bu güzeldir lan. Bu güzeldir oğlum. O içindekilerin hepsi arpacık soğanı. Kütür kütür gider lan bu. Vallahi kütür kütür. Ben bunu daha çok sevdim ama chat düğün çorbası diyor. Yani chat'in vizyonsuzluğuna uyacağım. Chat'in vizyonsuzluğu. Herkes bir daha bir oy verebilir mi? Sadece aboneler oy veriyor. Aboneler herkes bir dahil olsun ya. Dahil olun oğlum. Sadece 150 kişiyle mi biz yayın yapıyoruz amına koyayım?
İzle oğlum, sohbet edin aboneler. Bizim şu an chatte aktif 200 abonemiz mi var? Abo. 2200 abone niye var o zaman amına koyayım? Niye izlemeyecek adam niye abone oluyor ya? <laughs> Çok saçma değil mi ya? Tamam. Abicim düğün çorbası çıktı. Düğün çorbası seçiyorum. Burada ben de çok kararsız kaldım. Arabaşı çorbası şey değil mi? Mayriça çorbası beyran. Beyran, beyran, beyran. Mayriça'nın zaten tipinde hayır yok. Bu ben sağlıklıyım diye bağırıyor. Ben Karadeniz çorbasıyım diye bağırıyor. Karadenizlerin ağız tadı bazı yerlerde bana hiç uymaz. Mayriça çorbası nerenin çorbasıymış? Adıyaman diyor lan. Patlıcan, biber, soğan. Aman hem salata mı bu, çorba mı lan bu? Iy. <laughs> Çorbanın içeriğine bak. Patlıcan. Bak size de göstereyim. Patlıcan, sivri biber, soğan, bulgur, yoğurt. Allah Allah. Bu meyir çorbası diyor baba, biz mayriça çorbası diyoruz. Siktir et ya. Biz baba Beyran'dan ilerleyelim arkadaşlar. Zaten 5 kişi vermiş. O da sadece tadan kişiler muhtemelen. Mercimek mi domates mi? Delikanlı gibi herkes söylesin. Şimdi 100 kere bir çorbacıya gitsem 90 kere mercimek çorbası içerim. 10 kere domates çorbası içerim. O yüzden mercimek çorbası derim baba ben burada. Bu biraz evet ilerinin eşleşmesiydi ama muhtemelen burada mercimek çorbasını seçeceğim. Mercimek çorbası der geçerim baba. Aboneler herkes aktif olsun bak. Bu abone sayısının 300'e 400'e çıkması lazım. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum. En azından 2000 abone, 2200 aboneden 300'ünün aktif olması lazım chatte aktif. Ben böyle bir şey yok. Alt tepe alıp izleyemezsiniz. Ders çalışan hop. Gözlerimin içine bak. Bırak o kalemi. Şuraya bir oyunu ver, öyle devam et dersine. Öyle bir şey yok kardeşim ya. Oy nasıl veriyoruz? Chat'e 1 veya 2 yazıyorsun. Başka bir şey yapmana gerek yok. Abonelerin sadece bunu yapması lazım. Oyunuzu verin abi. Ders daha önemli. Ders önemli. Git dersini çalış. Bak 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 bak. Yavaş yavaş oy veriyorlar, görüyor musun? Ben böyle bir şey görmedim bak. Konuştukça oy veriyor abi insanlar. Mercimek çorbası. Mali abi hoş geldin. İşkembe çorbası, tarhana çorbası.
Chat'in vizyonsuzluğa bak. Bak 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 bak. Chat'in vizyonsuzluğa bak. Bak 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 bak. Chat'in vizyonsuzluğa bak. Bu arada ben de tarhana derim ya. Kanka şimdi işkembe çorbası çok güzel, severim. Kelle paça severim. Ondan sonra ayak paça severim. İşte tuzlama çorbası severim. Bunlar güzel olur. Ama hangisi daha iyi dediğin zaman o babaannenin kuruttuğu tarhana var ya. O babaannenin kuruttuğu tarhana o işkembeye şapala bir koyar yere yatırır. Yanlış mıyım? Ya hayır. Ah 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 ah. İşkembe içemem ben bir kere, olmaz. Aynen öyle Melis. Doğru söyledin. Doğru söyledin. Orada haklısın bak. Ben de seninle aynı fikirdeyim. Soldakine var ya ağzımı sürmem. Lazona. Ankara'ya geldiğin zaman işkembe içilir mi? Yüpe Lazona. Sizi Ankara'da direkt işkembeciye götüreceğim. Yayında. Amına koyduklarım. İçeceksiniz onu. İçerik değil mi? İçeceksiniz. Öyle bir dünya yok. Yok kanka yiyemem. Hatta sizi nereye götüreceğim biliyor musun? Selamünaleyküm kardeş. Bizim çorbacıya hoş geldin. Neydi o çorbacı? Hatırladınız mı? Instagram Reels'te Ankaralıların karşısına çıkıyordur. Selamünaleyküm baba. Biz çorbacı olarak hoş geldiniz. Bugün menülerde kahvaltımızı tanıtacağız. Neydi o çorbacı? Kimse görmedi mi? Hiç görmediniz mi? Hani keşfetimiz aynıydı ya? Bir şey çorbacı vardı ya. Adam sürekli çıkıyor Reels'lerde falan. Sizin karşınıza çıkmıyor mu? Yok abi görmedim. İlk kez duydum. Bir dakika, han çorba mıydı ya? Ben han çorba diye. Ne oldu abi? Lazona Instagram hesabını ne yaptın? Porno mu açtın? Heh. Bu arada bu hesabı kimse aktif olarak kullanmıyor. Kendi kendinize tribe girmeyin. Ne yazacaktık? Han çorba. Han çorba. Şu adam değil mi işte ya? Lazona sizi buraya getireceğiz ha. Selamun aleyküm kardeş.
Acaba ekşi mi ekşi mi ekşi desene, çekiyor mu abi?
Action abi.
Ekşi kardeş. Sunuma aldanmayın. Değiştiririz bunu daha. Bu da sosumuz. 450 baharattan oluşan falan. Evet.
Hiç karşınıza çıkmadı mı? Benim hep çıkıyor ya. Selamun aleyküm kardeş.
Kardeş gel. Patates kızartması, altında patlıcan, biber ve kabak var. Üstünü patates sosla veriyoruz. Burası iki kişilik. Menemenimiz, sucuklu yumurtamız. Bunlar bizim odun ateşinde.
Tamam, sizi buraya götüreceğim. Sizi buraya götüreceğim Lazona. Tamam mı? Han çorba. Hatta sorarız.
Burası bizim mahalle, anladın?
Ne oldu?
Burası bizim mahalle. Doğru.
Tamam, bunlardan yiyeceksek. Hayır. Önce güzel bir işkembe çorbası. Tamam. Oyumuzu tekrar verecek var mı? Ben de tarhana çorbası yanından kullanıyorum.
Kayıtta mıyız? Sıkıntı yok, tamam.
Hah, bu adam işte ya. Bu adamdan yiyeceksiniz abi. Bu adam çorbada bir numara diyorlar.
Mutfağımız kardeş tertemiz, gel. Şimdi mercimek yapıyoruz. Önce buraya bakalım. Altını erittiğiniz zaman böyle olur. Şimdi bu daha süzülmemiş hali, kaynayacak. Dünyanın en zararlı besinlerin arasında margarin vardır. Mercimeği, ezoyu hatta...
Adam güven veriyor, güven güven. Adam güven veriyor. İşkembe çorbası içenler afiyet olsun. Saniyeli attım.
And that's just sort of partially digested. And the fluid in this, again, is drinkable.
Oğlum adamı görüyor musun bak? Bu adam han çorba için ölür. Görüyor musun bak adam işkembeden neler yapıyor Bedir'im.
God, that must have hurt when it went down its throat.
<laughs> Bu dayı yanlış hatırlamıyorum değil mi? Bear Grylls bunun içinde yatıyordu Kordi. Bu bölümü hatırlıyorum ben. Bunun içinde yatıyor muydu? Yoksa başka bir yerde mi yatıyordu bunun içinde? Bunun içine falan giriyordu. Ben öyle bir şey hatırlıyorum ya. Tamam abi, tarhana kazanır. Tarhana. Yayla çorbası. Abi. Tok her yerde. Tok her yerde. Bu ne amına? Bu ne demek ya? Toga. <laughs> Toga. Toga. Toga çorba. Toga. Osmaniye toga çorbası. Toga. Toga. Yoğurt, su, bir su bardağından bir parmak eksik buğday, nohut, nane. Bu daha iyi. Abi bunun upgrade'li versiyonu. Niye yayla çorbasına oy veriyorsunuz ki? Yayla çorbasının upgrade'li versiyonu değil mi oğlum bu? Bilmiyoruz ki onu. O bilmediğin çorbaya niye oy veriyorsun? Ben burada açıyorum bakıyorum işte. Niye acele ediyorsunuz? Bir kere oy verebiliyorsunuz oğlum. Öyle de çorbacıdan bunu isteyemem. <laughs> Değil mi abi? Bir tane toğa çorbası alabilir miyim? Ha, ne kadar kibar konuşursan konuş. Merhabalar, kolay gelsin. Bir tane toğa. Toğa versene bir tane. Hani direkt otomatik ağız gidecek gibi. Kardeş bir tane toğa versene la. Pöç. Pöç. Tamam o zaman yayla da ben olsam Toga'ya verirdim. Upgrade'li hali. Ya bu hep aynı çorbalar çıkıyor. Lebeniye çorbası, kelle paça. Hep yoğurt çorbaları çıkıyor ya. Neye veriyorsunuz oyunuzu? Ben burada kelle paça diyeceğim abi artık. Yeter ya.
Evet, aboneler arası büyük çekişme. Aboneler arası büyük çekişme. Bakalım kim kazanıyor. Bakalım kim kazanıyor. Kelle paça tokatlar bence burada ya. Bunun da içinde nohut var. Bir de herhalde buğdayımsı bir şey var da ne var çözemedim. Abi direkt kelleye verirsin. Hayır, kelle de olmaz. Olur olur. Kelle olur. Kelleye böyle sarımsağını dayayacaksın, tereyağını dayayacaksın üstüne. Şapır şapır birazcık da sirke. Bitti gitti. Ezogelin çorba. Oo, hiç içmedim ama o dayının hatırına. Bu arada karışmıyorum şu an. Arabaşı çorbasını da şöyle göstereyim size. Ama o farklı bir versiyon herhalde.
Diyorlar abi. Ben de alalım diyorlar abi.
Çekemedim bile bak.
Şu karşıya geç abi.
Kaşığına çeksene Uğur abi kaşığına.
İki tane
Çorbayla şöyle.
<laughs> Vallahi ezogelin de çok güzel. Herkes versin oyunu. Arabaşı mı, ezogelin mi? Arabaşını hiç içmedim. Burada ben mantıken ezogeline gideceğim gibi duruyor. Net ezogelin. Tamam, chat'i açıyorum. Tamam mı bak? Direkt chat'i açıyorum. Burada bir de chat'i dahil etmek istiyorum. Chat'i merak ettim. Chat herkes hazır olsun, açıyorum. Tamam, abonelerde ezogelin kazandı. Telefonlarınızı sıkı tutun, yanabilir. Bilgisayarlar dikkat. Bastım. Kapatıyorum. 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 Kapattım. Tamam, yeter artık. Kapadım. Tamam. Sakin sakin. Chat sakin. Chat sakin. Chat sakin. Tamam. <laughs> Ezogelin kazandı. <laughs> Ezogelin kazandı arkadaşlar. Drop yok, drop yok. Sizin telefonlar biraz yanmış olabilir. Biraz şeyler olabilmiş. O zaman Ezogelin'e oyumuzu veriyoruz. <laughs> Abi yayın gitti, dondu yayın. Germeç tavuk tutmaç. Tutmaç. Ben direkt tutmaç diyorum. Chat siz de oyunuzu verin aboneler. Herkes oyunu versin. Ben tutmaçtan yana oyumu kullanırım burada baba. Tutmaç o benim size anlattığım çorbanın farklı bir versiyon gibi. Ya da adı direkt o. Tutmaç çorbası. Ya sanki adıyla fotoğrafı farklı gibi ya. Sanki benim dediğim bir şey değil bu ya. Germeç tavuk çorbası ne? Bakabilir miyiz bir germeç tavuk çorbası? Germeç tavuk çorbası.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere germeç tavuk çorbası yapacağız. Evet arkadaşlar.
Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim için 3 parça tavuk etini tencerenin içine aldım ve içine bir adet soğan ekliyorum ve 5 diş sarımsak ekliyorum.
Ama bu germeç tavuk çorbası değil ki. <laughs> Ben tutmaça verdim, buradan geçelim. Adını dağlara yazdım. Düğün çorbası mı mercimek çorbası mı? Evet. Herkes oyunu hazırlasın. Burada çekişme olacağına inanıyorum. Burada çekişme olacağına inanıyorum. Herkes oyunu delikanlı gibi versin. Wow. Hiçbir çekişme olmadı. Yuh. Sıfıra. Ulan ayıp lan. Ayıp lan. Merce bu işin vakkasıdır ha. <laughs> Oğlum yazık lan. Yazık değil mi lan? Terk ettiniz lan adamı dakikasında. Ezogelin beyran çorbası. Oo, bura karışır bak. Beyran çok ağır. İçti mi böyle burnun akar. Sürekli burnunu çekersin. Bir sıcak basar. Anladın mı? Öyle bir çorba. Ama chat'in vizyonsuzluğa yine bir bak. Chat'in vizyonsuzluğa yine bir bak. Bak bu kadar açık ara fark olmamalı. Bunlar yakın gitmeli ve Ezogelin kazanabilir. Rafım yok. Ya diye bak. Caps'te yazı yazma kardeşim. Caps'te yazı yazma. Ne vizyonsuzluğu aga bak. Kardeşim. Bu biraz çekişmeli olmalı. Ondan sonra ucundan atıyorum ya Beyran ya Ezogelin kazanmalı. Bunların arasında bu kadar fark olmalı. Ben pleblere güveniyorum. Plebler hazır ol. Herkes oyunu hazırlasın. Herkes oyunu hazırlasın. Açıyorum. Açıyorum. Raane ağız tadın yok. Lan yere git lan. Beyran çorbasını sen nereden bileceksin lan gofik. Açtım. Tamam. Kapatmak üzereyim. Kapatacağım. Kapatıyorum. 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 Kapattım. Kapattım. Tamam, sakin. Bak Ezogelin kötü bir çorba demiyorum. Ama beyran da güzel çorbadır. Arkadaşlar bak şimdi bekle. Yayın GG değil. Yayın GG değil. Bekle. Şimdi gel şuraya. Beyran çorbası. Kardeş bunu özel ısıttıkları anı görmek istiyorum ben. Bak. Bak bak yanıyor. Bak.
Budur ya. Love love maşallah. Bunu direkt çıktığı gibi içebilen acaba bir dilsiz var mıdır ya? Bazılarında öyle şeyler var biliyoruz değil mi? Hiç ağzı yanmıyor amına koyayım. Lüpür lüpür geldiği gibi içecek dilsizler vardır yani. Bu ne oğlum? <laughs> Obrix'in kazanı gibi. Ne döküyorlar ya? <laughs> Devlere yemek hazırlıyor harbi. <laughs> Oğlum bu ne? Oğlum, tüm Türkiye'yi mi besleyeceğiniz bu çorbayla? Kaç kişilik la bu? Çok daha kolay ama bu kadar büyük yemek yapmak. Harbi mi abi ya? Niye? Oo. Bu farklı bir tür ama. Bu farklı bir tür herhalde. Evet. O zaman arkadaşlar Ezogelin kazandı. Ezogelin'e oyumuzu verelim. Ondan sonra devam edelim. Bu arada çorba şeyini çok beğenmedim. Kelle paça mı yayla mı? Kelle paça mı yayla mı? Herkes oyunu versin delikanlı gibi. İkisinin arasında kalsam muhtemelen ben kelle paçaya yanaşabilirim. Eskiden yayla çorbasını çocukken çok severdim. Ama çocukken o kadar çok içtim ki, o kadar çok içtim ki yayla çorbasından ben biraz soğudum. Düz yayla çorbasından bahsediyorum. Ve en sevdiğim çorba da gerçekten o süt çorbası gider. Süt çorbası dediğim zaman bazı insanlar bilmiyorlar. Süt çorbası içine pirinç koyulup sütten yapılan bir çorba. Mükemmel bir şey abi. Biz çorbada seninle çok tersmişiz abi ya. Vallahi ters olun da sizin oyunuza göre hareket edeceğim. Normalde bana kalsa kelle paça derdim. Ama chat'in abonelerin biraz seçimlerine önem verelim burada. Tarhana mı tutmaç? Tutmaç. Tutmaç. Eğer o dediğim çorba tutmaçsa bu abi. Fotoğraftaki çorbaysa. Bu. Bu abi direkt. Bu. Bak tarhana demeyin. Tarhana demeyin. Ben bunu kabul etmem. Bura benim seçimim. Öyle bir şey yok. Aboneler alo. Yeşil mercimekli erişte şey değil mi işte? Tamam abi bu abi. Ya arkadaşlar tarhana bunun yanında fırt kalır. Yapmayın ya. Yapmayın. Bak bu olmaz. Bu kabul edilemez. Ne tarhanası ya kardeşim? Bu ne?
Ay. Biz pleblere sormak istiyorum babacığım. Pleblere sormak istiyorum. Bak plebler de tarhana derse okeyim. Tarhanayı ben de severim babacığım. Ama tutmaçın yanında zırt o. Plebler ne diyecek? Hazır plebler açtım. Tarhana demek isteyen bir, tutmaç demek isteyen iki. Açtım. Hadi lan. Yardırın lan. Hayır, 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 hayır. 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 %50 bile 49. Hayır, hayır. Tutmaç alacaktı ya. Buranın hakkı tutmaçtı kardeşim. Yayın gitti. F5 at, düzelir düzelir. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tarhana dedik. Tarhana mı mercimek mi? Abi burada. Burada herkes delikanlı gibi oyunu versin. Benim oyun belli. Lan hiç kimse, lan ne kadar çabuk sattınız. Az önce tarhana için savaşıyordunuz. Burada tutmaç olsa tutmaç mercimekle kafa kafaya gidecekti işte. Sen niye her şeye F5 diyorsun? Çünkü F5 çözüm amına koyayım. F5 bunun çözümü. F5 atarsan düzelir. Yayın donduysa ne yapacaksın? Ekrana mı bakacaksın? F5 atacaksın. Ben biliyorum toz şeker falan da eklenebiliyor. Biz süt taş diyoruz. Çok güzel yemek. Bir de bayağı tok tutuyor. Uzun süre acıkmıyorsun. Mis gibi yemek. Eyvallah kardeşim. Mercimek mi dedik? Vay be. Ezogelin mi yayla mı? Ben burada ezogelin derim mesela. Gözüm kapalı. Yaylaya yaklaşmam. Ezogelin abi, ezogelin. Viental 17. ayın yenilemiş. Hoş geldin kardeşim. Ben ezogelin derim ya. Ezogelin seçen vizyonsuzdur. Yok. Valla biz küçükken bir Zehra ablamız vardı. Evin temizlik işlerine geliyordu. İşte haftada bir falan. O eski aşçıydı. Tamam mı? Eski aşçıydı kardeşim. Zehra abla. Bir ezogelin yapıyordu. Bir ezogelin yapıyordu. Üf. Böyle bir şey yok bak.
Yani hiçbir zaman ölene kadar unutmam. Zehra ablanın ezogelin çorbasını hiçbir zaman unutmam. Bak kimseden ben öyle bir ezogelin çorbası içmedim. Ben o ezogelin çorbasına oy veriyorum. Öyle böyle değil bak. Yemin ediyorum size o zamanlar işte Warband dönemiydi. Kadircan'la Warband falan oynarken gece gelirdik. Buzdolabından kaseyle çıkarırdık ezogelin çorbasını tencereden. Isıtır içerdik, ısıtır içerdik ya. Genç çocuk 11 yaşında 12 yaşında bebe. Oturup da ezogelin çorbası içiyorsa sadece geceleri acıkıp o çocuk o çorbayı sevmiştir. O yüzden o çocuk için ezogelin çorbasına oy veriyorum. Mercimek çorbası, ezogelin çorbası. Hadi bakalım. Yuh be. Yuh be. O zaman arkadaşlar mercimek çorbası diyorsanız şimdi ben burayı seçen kişi benim. Ben chat'e göre oy vermiyorum. Ben o çocuk için ezogelin çorbası diyeceğim o zaman. Ben o çocuk için ezogelin çorbası <laughs> diyeceğim. Hayır hayır. Tamam. Plebleri de merak ediyorum ya. Burada son kez açıyorum. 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 Bakalım kaç kişi mercimek. Acaba ne kadar ileri gideceğiz yani. Mercimek demek isteyenler 1. Ezogelin demek isteyenler 2. Açıyorum. Açtım. Bakalım ne kadar oyla ilerleyecek. Bunlar bu arada ben ezogelin dediğim için de diyenler olabilir ama bakalım kaç oy gelecek. Kapatmak üzereyim. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kapadım. Toplamda 4800 oy içerisinden mercimek çorbası kazandı. Mercimek çorbası bu arada herkes ne derseniz deyin. Nereye gidersen git mercimek çorbası adam çok sığırın önde gideni değilse ya da kadın o çorbayı yapan eşeğin teki değilse hiç kimseye üzmeyecek bir çorba. Ben oturup da mercimek çorbası içip üzülebilen bir adam görmedim. Yani yapamayan adamın da harbiden yüzüne tükürürsün yani. <laughs> Hani ya gitsem mutfağa gidip ilk defa mercimek çorbası desem yine üzmez. Öyle bir çorba bu. Doğru değil mi? Ama ustası bunu öyle bir yapar ki o et suyuna güzel bir şekilde o tereyağlı şekilde bir yapar bunu. O zaman da parmağını yersin. Bir de bunun yanında bu ne zaman yenecek biliyor musun? Esnaf bebeleri bilir. Çocukluğumuzda babamız götürürdü esnaf bebeleri. <coughs> Dükkan açılmadan önce bizim o esnafların oralarda çorbacılar olur. O dükkan açılmadan önce o gittiğin esnaf çorbacısı var ya. Orada taze taze halk ekmekten gelmiş ekmek olur ya. O ekmekle beraber bu mercimek çorbası bir gider.
O zaman harbi gider. Mükemmel gider. Sıcacık olacak, ekmek de çıtır çıtır olacak, mükemmel olacak. Üf. Bir dakika bir şeye bakıyorum. Bir dakika. Harbiden çok güzel gider. Mercimek çorbası harbiden üzmez adamı. Mercimek çorbası deyince şu video geldi aklıma abi. Şey küfür eden adam.
Yollardayım ben. Ben gidiyorum, yolun kenarına kocaman oraya çorba yazmış. Hayvan gibi toteme çorba yazmış. İçeri giriyorum, ne çorbası var diyorum. Mercimek. Ananı sikeyim. Hayallerimle oynadın orospu çocuğu. Ayak lazım, paça lazım, işkembe lazım. Mercimekle avradını siktiğim madem yok. Neden oraya kocaman çorba yazıyor orospu çocuğu? Çorba!
<laughs> Çorba! Mercimek kazandı.